Ege bölgesi. Dünya üzerinde yüz milyonlarca insanın gözünün burada olduğunu biliyor muydunuz? Özellikle de dünyayı yöneten bazı güç sahiplerinin. Çünkü inanışlarına göre kıyamet günü yaklaştığında Ege bölgesi onlar için bir toplanma yeri olacak. Tıpkı 2012 yılında dünyanın sonu geliyor diye herkesin Şirince köyünde toplanmış olduğu gibi. Az sonra duyacaklarınız ülkemiz topraklarının ne kadar önemli olduğunun bir başka kanıtı niteliğinde. Çayınızı kahvenizi hazırladıysanız Ege bölgesine, Mahşer'in 7 kilisesine gidiyoruz. Türkiye. Neden tüm dünyanın gözünün doğusundan batısına kadar ülkemiz toprakları üzerinde olduğunu iyi anlamamız gerek. Türkiye hem coğrafi hem de dini açıdan dünya üzerinde stratejik bir konumda. Ülkenin batısı evangelistler, doğusu ise Yahudiler için kıyametle bağlantılı kehanetlerin gerçekleşeceği yerler. Bu iki farklı dini inancın Türkiye'ye olan ilgisi ülkemizi sadece bir coğrafi merkez olmanın ötesine taşımakta. Kıyametin bu topraklarda başlayacağı inancından dolayı hem batıda hem de doğuda dikkatli ve uyanık olmamız gereken çok önemli konular var. Bir önceki Çorum videosunda Yahudilerin vaat edilmiş topraklar inancından ve Türkiye bağlantısından bahsetmiştim. Bu videomuzda ise dikkatimizi Ege bölgesine çeviriyoruz. Çünkü nüfusları Amerika'da 100 milyona ulaşmış olan evangelistlerin inancına göre İsa Mesih'in dünyaya geri dönmesine pek fazla zaman kalmadı ve ilk ineceği yer de Ege bölgesinde. O gün geldiğinde evangelistlerin bu bölgede toplanmış olmaları gerekmekte. Gelin önce kısaca evangelistleri tanıyalım. Çünkü neden Amerika'nın İsrail'i desteklediğini duyduğunuzda yok artık diyeceksiniz. Sonra da Ege bölgesinin çarpıcı önemine geçeceğiz. Evangelizm, insanlığın tek kurtuluşunun Hristiyanlıkta olduğuna inanan bir akım olarak ortaya çıktı ve özellikle 2010 yılından sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük bir ivme kazandı. Bu dogmatik hareketin kökeninde kıyametin kaçınılmaz olduğu ve bu sürecin hızlandırılmasının insanlığın nihai yararına olacağı inancı yatıyor. Evangelistler İncil'deki ayetleri referans alarak dünyanın kaosa hakim olduğu bir döneme girmesiyle birlikte inandıkları Tanrı'nın kıyameti getireceğini düşünmekteler. Bu inanç onları dünya çapında kaos ve kargaşa oluşturmaya yönelten bir motivasyon haline gelmiş durumda. Dünyada giderek artan ama kontrollü bir kaos ortamı oluşturabilirlerse Tanrı'yı kıyamete zorlayabileceklerine inanıyorlar. Böylece kıyametin gelişini erkene çekebileceklerini düşünüyorlar. Kıyameti hızlandırmak adına yapılan gizli operasyonlar ve faaliyetlerle dünyanın çeşitli bölgelerinde kaos oluşturmayı hedefleyen ve kontrol edilebilir kaos olarak tanımlanan bir stratejiyle yürütülmekte. Özellikle az gelişmiş ülkelerde istikrarsızlık ve karışıklık meydana getirerek kıyamet sürecini hızlandırmayı amaçlıyorlar. Peki kıyamet neden bir an önce gelmeli?
En önemli amaç İsa Mesih'in kıyametten önce dünyaya geri dönecek olması. Evangelistler bir an önce Mesih'e kavuşabilmek için böyle bir politika yürütmekteler. Bu süreçte de çarpıcı bir sebepten ötürü Yahudilerle işbirliği yapmışlar. Evangelistlerin inancına göre kıyametin gerçekleşmesi için Tanrı'nın müdahalesini zorlamak gerekli. Yahudilerle yapılan işbirliği de bu sürecin hızlandırılmasına yönelik bir strateji. Yahudiler dini inançları gereği kendilerine vaat edilen topraklara dönmeyi ve Tanrı'nın krallığı denilen yeri kurmayı bekliyorlar. Evangelistler ise bu sürecin hızlanmasıyla kıyametin daha erken kopacağına inanmaktalar. Bu yüzden iki grup Tanrı'nın iradesini gerçekleştirmek için ortak bir zemin bulmuş ve gizli operasyonlarla dünyada kaotik bir ortam oluşturmayı amaçlamışlar. Evangelistler eski ahitten yola çıkarak Yahudilerin Tanrı'nın seçilmiş halkı olduğuna ve Mesih'in dönüşüyle birlikte Yahudilerin kutsal topraklarda egemenlik kuracağına inanıyorlar. Bu süreçte Yahudilere destek olmanın kendilerinin bir dini görevi olduğunu düşünmekteler. Yahudilerin bu dünyada vaat edilen topraklarda egemenlik kurmaları evangelistler için kıyametin bir habercisi. Evangelistlere göre Yahudiler bu dünya üzerinde Tanrı'nın vaat ettiği ödüllere ulaşırken kendileri de bu süreçte Yahudilere verdikleri destek sayesinde cennetle ödüllendirileceklerdir. Yani bir grup bu dünyada ödüllendirilecek, diğer grupta onlara yardım ettiği için öbür dünyada mükafatlandırılacak. İşte ortaklaşa hareket etmenin temelinde bu var. Peki tüm bunların Ege bölgesiyle ne alakası var? İncil'in Vahiy kitabında doğrudan kıyametle bağlantılı olan 7 tane kiliseden bahsedilmekte. Kıyametle ilgili uyarılar ve öğütler için 7 meleğin gönderildiği bu kiliselere ayrıca 7 tane de çok önemli mesajlar barındıran mektup gönderilmiştir. Bu kiliselerin hangi şehirlerde olduğuna ve detaylarına geçmeden önce gelin Hristiyan inancına göre buralar nasıl mahşerin 7 kilisesi haline gelmiş, olayın başına dönelim. Tarih milattan sonra 95, Patmos Adası. Ege Denizi'nin tuzlu rüzgarları Patmos Adası'nın sarp kayalıklarına çarparken Hz. İsa Peygamber'in 12 havarisinden en sevdiği havari olan Yuhanna dar bir mağaranın içinde derin bir düşünceye dalmıştı. Yaşlı bedeninin üzerine çöken yılların ağırlığına rağmen ruhu hala genç ve dinçti. Gözlerini kapattığında zihninin derinliklerinde bir ses yankılanmaya başladı. Onun sesiydi bu. İsa Mesih'in bir zamanlar vaaz verdiği, mucizeler gerçekleştirdiği o kutsal sesi. Yuhanna, Roma İmparatorluğu'nun zulmünden kaçarken kaderin onu bu ıssız adaya sürükleyeceğini hiç tahmin etmemişti. Oysa şimdi kendisine verilen kutsal görevi yerine getireceği bu yer tarihin seyrini değiştirecek bir öneme sahipti. Mağaranın serin taşlarına yaslanarak derin bir nefes aldı. Tam o anda etrafını sarımsı bir ışık kapladı. Göz kapaklarının ardında yanan bir güneş gibi parlıyordu. Hristiyanlara göre Ege Denizi'ndeki bu adada Yuhanna'ya vahiy gelmişti. Kendini bir anda 7 altın şamdanın ortasında buldu. Şamdanların arasında yürüyen, bembeyaz giysiler içinde parlayan bir figür gördü. İsa Mesih.
Gözleri ateş alevi gibi parlıyordu. Yuhanna bir an için korkuya kapıldı ama Hz. İsa'nın sesi onu sakinleştirdi. Yuhanna, dedi İsa, 7 kiliseye birer mesaj iletmen gerekiyor. Bu kiliseler benim halkımdır ama her biri sınanacak. Onlara kıyamet günü öncesinde neler yapmaları gerektiğini bildireceksin. Yuhanna ellerinin titrediğini hissetti. Bu kadar net ve belirgin bir şekilde mesaj almak hem bir onur hem de ağır bir sorumluluktu. İsa Mesih birer birer 7 kilisenin isimlerini söyledi. Efes, Simirna, Bergama, Tiyatira, Sardis, Philadelphia ve Laodikya. Her biri için özel bir mesajı vardı. İlk durak Efes Kilisesi. Efes, Roma İmparatorluğu döneminde Asya eyaletinin başkentiydi ve Hristiyanlık için önemli bir merkezdi. İsa Mesih'ten gelen ilk mektup Hristiyanlığın ilk dönemlerinde kurulan bu kiliseye gönderildi. Mektupta İsa Mesih, Efes Kilisesi'ni sadakatleri için övüyordu. Ancak ilk aşklarını, yani ona olan ilk sevgilerini terk ettikleri için de uyarıyordu. Eski sevgilerini yeniden kazanmaları gerektiğini ve tövbe etmeleri gerektiğini bildirdi. İkinci durak Simirna, yani İzmir Kilisesi. Efes'ten yaklaşık 70 kilometre uzaklıktaki İzmir, Hristiyanlık tarihinde derin izler bırakmıştır. Simirna Kilisesi, Roma zulmü altında büyük acılar çekmiş bir cemaati. Mesajında İsa Mesih, İzmir Kilisesi'ne imanları nedeniyle maruz kalacakları eziyetlerden korkmamaları gerektiğini, sadakatleri için ödüllendirileceklerini belirtmiş. Üçüncü mektup Bergama Kilisesi'ne gönderildi. İzmir'den kuzeye doğru yaklaşık 100 kilometre yol alarak Bergama'ya varıyoruz. Döneminde Roma İmparatorluğu'nun önemli kült merkezlerinden biri olan Bergama, putperestliğin ve imparatorluk kültünün yoğun yaşandığı bir yerdi. Bergama Kilisesi'ne gönderilen mesajda İsa Mesih zorluklara rağmen imanlarını korudukları için onları övüyordu. Ancak bazı üyelerinin putperestlik ve ahlaksızlıkla suçlandığını, bu nedenle tövbe etmeleri gerektiğini vurgulamıştı. Ardından Manisa'ya, Tiyatira Kilisesi'ne geçildi. Bergama'dan yaklaşık bir saatlik bir mesafede Tiyatira Kilisesi yer almakta. Bu şehir ticaretin ve zanaatların merkezi olarak biliniyordu. Tiyatira Kilisesi sabırlı hizmeti ve imanındaki büyüme nedeniyle İsa Mesih tarafından övülmüştü. Ancak Cezebel adlı bir kadının etkisi altında kaldıkları için ahlaksızlığa göz yumdukları eleştirilmiş ve bu yüzden tövbe etmeleri gerektiği söylenmişti. Beşinci kilise Sardis. Tiyatira'dan yaklaşık 60 kilometre batıya ilerleyerek Sardis'e ulaşıyoruz. Yer yine Manisa. Zenginliğiyle tanınan Sardis, Hristiyanlıkta ruhani olarak zayıf bir kiliseye ev sahipliği yapıyordu. Mesajında İsa Mesih, Sardis Kilisesi'ni ölü gibi bir kilise olarak tanımlamıştı. Dışarıdan canlı ve güçlü görünse de içsel olarak zayıf ve manevi olarak ölüydü. Bu nedenle onlara giden mektupta kilisenin uyanması ve tövbe etmesi gerektiği yazıyordu.
6. durak Philadelphia Kilisesi. İsmine bakınca Amerika'daki Philadelphia eyaletindeki bir kiliseden bahsettiğimizi sanabilirsiniz. Ama aslında ilk Philadelphia bir zamanlar burasıydı ve Amerika'daki eyalet çok sonraları ismini buradan aldı. Sardis'ten 45 kilometre kadar güneydoğuya doğru ilerleyerek Philadelphia'ya varıyoruz. Burası Manisa'da bulunan 3. kilise. Yani İncil'de bulunan Mahşer'in 7 kilisesinin 3'ü Manisa ili sınırlarında yer alıyor. Bu kilise zorluklar karşısında direnmiş ve imanını korumuştur. Philadelphia Kilisesi'ne İsa Mesih tarafından sadakati ve azmi nedeniyle açık bir kapı verildiği, zorluklara rağmen imanlarını koruyacakları ve sonunda ödüllendirilecekleri müjdelenmişti. Son kilise ise Denizli'de bulunan Laodikya Kilisesi. Laodikya zenginliğiyle tanınan bir şehirdi. Ancak ruhani açıdan oldukça zayıftı. Laodikya Kilisesi'ne gönderilen mesajda İsa Mesih, kilisenin ne sıcak ne de soğuk fakat ılımlı bir iman sergilediği için memnun olmadığını belirtti. Bu nedenle kilisenin ruhsal açıdan fakir olduğu ve tövbe etmesi gerektiği hatırlatıldı. Mahşer'in 7 kilisesinin tümünün Türkiye sınırları içerisinde yer aldığını ve bu kiliselerin birbirlerine çok yakın, hatta bir bölgede toplandığını görüyoruz. Bu kiliseler kıyamet inancı açısından son derece stratejik bir konumda bulunuyorlar. Hristiyan inancına göre İsa Mesih geri döndüğünde Tanrı'nın krallığını bu topraklarda, yani kiliselerin bulunduğu bölgede kuracak ve dünyayı buradan yönetecek. Ve pek çoklarına göre de bu günlerin gelmesi yakın. ABD Başkanı Ronald Reagan'ın 1983 yılında bir söyleşisinde söyledikleri de bu inanca işaret eder nitelikte. Reagan, aşikar ki eski ahitteki peygamberlerimize ve Armageddon'la ilgili önceden haber verilmiş alametlere geri dönüp baktığımızda acaba olacakları görecek nesil biz miyiz diye merak ediyorum. İnanın bana bu kehanetler açık bir şekilde yaşamakta olduğumuz bu günleri gösteriyor, demişti. Bu sözler o dönemde bile bu bölgenin öneminin farkında olunduğunu gösteriyor. Ancak burada vurgulamak istediğim şey yanlış anlaşılmasın. Bu toprakların bir gün ele geçirileceği gibi bir iddia değil. Bu 7 kilise her ne kadar büyük bir dini ve tarihi öneme sahip olursa olsun bugün Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bizim topraklarımızda yer alıyor. Ve bu kiliseler sadece Hristiyanlar için değil, her inançtan insanın ziyaret edebileceği, ister Türk vatandaşı olsun, isterse diğer milletlerden gelsin, herkesin faydalanabileceği kültürel bir miras. Bununla birlikte bu gibi son derece önemli yerlerin dünya üzerinde büyük güçlere sahip olan ülkeler ve gruplar için ne anlama geldiğini her zaman hatırlamakta fayda var. Bu nedenle ülkemiz olarak bu bölgeler için ekstra güvenlik önlemleri almak son derece önemli. Çünkü tarihe baktığımızda bundan yaklaşık 100 yıl önce İngiltere'nin Yunanistan'ı kullanarak bu 7 kilisenin içinde bulunduğu bölgeyi ele geçirmeye çalıştığını görüyoruz. Bu plan Megali İdea haritası olarak bilinir ve Yunanistan'ın Ege bölgesini ele geçirme hayalini ifade etmekte. Neyse ki bu plan Kurtuluş Savaşı sırasında engellendi.
Aslında tüm bunlar bana bundan 12 yıl önce yaşanan ve tüm dünyanın ilgisini buraya çeken bir olayı hatırlattı. Siz de hatırlarsanız 2012 yılının Aralık ayında Maya takviminin sona ermesiyle birlikte dünyanın sonunun geleceğine dair yaygın bir inanç oluşmuştu. Bu inanç dünyanın dört bir yanından insanların Şirince köyüne, yani mahşerin 7 kilisesinden biri olan Efes Kilisesi'nin hemen yanı başında bulunan bu köye akın etmesine neden olmuştu. O dönem insanlar kıyametin geldiğine inanmıştı ve o gün sadece Şirince köyünde bulunan insanlar hayatta kalacaklardı. Hatırlayanlar bilir, ciddi ciddi o dönem tüm dünya ayağa kalkmıştı resmen. Şirince dünyanın dört bir yanından gelenlerle dolup taşmıştı. Yaşanan bu olay adeta İsa Mesih'in bu bölgeye geri geldiğinde yaşanacakların bir provası gibiydi. Acaba birileri gerçekten bunu mu prova etmeyi planlamıştı? Düşünmeden edemedim. Öyle ya da böyle, her zaman söylüyorum. Türkiye dünyanın merkezi. Bugün evangelistlerin ABD'nin ulusal ve uluslararası politikalarını etkileyecek güçte olduğu tartışılmaması gereken bir gerçek. Ve biz içinde bulunduğumuz bu dönemde her zamankinden daha fazla birlik olmalıyız. Sizlere daha anlatacak çok şeyim var. Bir sonraki videoya dek yorumlarda görüşelim. Videonun beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı hatırlarsanız sevinirim. Hoşça kalın.